Evet, son kesemiz de toplanmak için hazır.
Güzel. Şimdi evet, herkes beni bir dinlesin. Wonderful, beni dinle. Heh. Şimdi elimize keseleri alıyoruz, tamam mı? Böyle 3,5 kaşık olacak şekilde içine dolduruyoruz, ağzını dikiyoruz. Bu kadar. Ne azı ne fazlası.
Oğlum ya 3'te ya 4'te 3,5 ne?
Olmaz. Olmaz ya. Bak oğlum, burada çok ince hesaplamalar var. Tamam mı?
İyi tamam.
Şimdi biz bunları dolduruyoruz ya. Sonra herkes kendi kesesini kendi mi dikiyor?
Aa, sen eve gideceksin. Evdeki ablaya diktirip buraya geri getireceksin. Herhalde kendin dikeceksin Süsen. <laughs> İlk iğne iplik deneyimin mi?
Yo yani kısmen diyelim.
Sen doldur ben dikerim. Yani beceremezsen.
Olur tamam. Sağ ol.
Şimdi sevgililer günü diye bunu sevgilisine alacak olan var yani. İnanıyoruz buna.
İnanıyorum Wonderful'um. Ya sen bana güvenmiyor musun ya? Ben çok iyi anlarım bu işlerden.
İnşallah kendi hediye seçimlerinde daha iyisindir Oğulcan.
Kendi hediye seçimlerimden. Bak sen ne yaptım.
Bu ne ya?
Boncuklu bilezik. Hapishane tribiymiş.
Benim daha önce hiç hapishane bilekliğim olmamıştı. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Zaten ben yapmadım ki.
Nasıl? Kim yaptı?
Yani parasını verdim aldım. Kızım ben hiç anlamam ki böyle şeylerden.
Oğulcan.
He. Anladım.
Bence tatlı olacaklar ya, baksanıza.
Seçim kampanyasını da konuşalım. Kaynamasın arada.
Evet evet, vaatleri de belirleyelim. Bence herkes bir fikirle gelsin, liste yapalım.
Mesela şöyle bir vaadim var. Bence acayip sükse yapacak bir şey. Bak şimdi. Okulda otopark arama derdine son veriyorum. Nasıl diyeceksin? Bundan sonra okulun önünde iki tane eleman duracak. Arabaları vale usulü alıp onlar park edecek. Ve böylece sınıfta derse geç kalma derdi kalmayacak. Nasıl?
Bence var ya aşırı iyi kanka. Benim oyumu aldın yaz +1.
Değil mi?
Ya bence bu sadece arabası olanları ilgilendiren bir konu. Yani arabasız olanlar ilgilenmeyebilir bu konuyla.
Hayır tabii ki canım. Yani herkesi ilgilendiren vaatlerim de olacak. Bak şimdi mesela bu aralar böyle herkeste bir diyet durumları falan var ya. Bundan sonra yemekhaneyle kafede vegan ve diyet menüleri olacak.
Oo!
Var ya buna da düşecek çok kişiyi biliyorum. Çok iyi fikir, güzel fikir, iyisin. Devam et.
Ya ben ilk vaadim olarak insanlar kütüphaneden 3 kitap değil 10 kitap alabilsin diye düşündüm ama ne dersiniz?
Vaat olarak bunu mu önerelim diyor. Sen sesinler diye yani bunu önerelim.
Evet. Kötü mü?
Yani kötü değil de ha sanki bana geçmedi gibi.
Ne yapabiliriz ki başka?
Yani bilemedim. Acaba diyorum böyle bir kahve alana bir kahve bedava hani gibi bir şey mi olmalı? Ha, insanlar daha fazla kahve içer, sosyalleşme artar.
Oğlum okula sosyalleşmeye gitmiyoruz, okumaya gidiyoruz. Bence kütüphaneyi 12'ye kadar açık tut Asiyem. Buradan yürürsün.
Çok kötü oğlum.
Ay hayır ya. Biz okuldan kaçmaya çalışıyoruz. Sen her şeyi okula bağlıyorsun. Öyle olmamalı.
Ay nasıl olmalı?
Ya ne bileyim ben. Yani böyle okul kimlik kartını köşedeki o kuaföre falan gösterene indirim falan olsa. Ekstra keratin bakımı. Muhteşem vaat.
Çok iyi fikir.
Ömer biz ne yapacağız? Okul çıkışı keratin bakımına mı gideceğiz?
Keratin ne lan?
Bilmiyorum.
Sen? Sen ne diyorsun peki? Yani madem babamın hatırı için buradasın, sen de birkaç bir şey öner de bir işe yara.
Ya bence böyle okuduğumuz kitapların yazarlarını mı getirsek söyleşi için okula? Bence herkesin ilgisini çeker yani.
Ha, bilmem ki.
Yazar diyorsun. Olabilir. Olabilir aslında, evet.
Ben şöyle bir şey düşündüm. Şarkıcılar. Değil mi? Şarkıcılarla yapalım bunu.
Şarkıcı güzel olur. Şarkıcı güzel olur. Aynen tuttum bunu. Bu iyi fikir bak.
Güzel şarkıcılarla yürür bu iş. Sen slogan falan düşündün değil mi?
Düşündüm tabii oğlum. İzle beni.
Adı gibi zirveyi hak eden temsilci.
Doruk Atakul. Nasıl?
Neyse biz şimdi son olarak hangi sloganda okeyiz?
Ben diyorum ki hep beraber el ele bütün oylar çok kötü oldu ya. Bu en son seçenek olsun, tamam mı?
Vallahi benim favorim belli. Öğrenci temsilcisi Asiye ayağınıza geldi.
Ben şok.
Ben şok. Bak sen benden bir şeyler öğreniyorsun ha. Ne konuşuyorsun?
Anlamadım. Senden izin mi alacağım konuşurken?
Sen biraz gergin misin? Ha. Sevgilin karşı takıma geçince sen de biraz sinir yaptı herhalde. Ama boş ver. Sen çok şey etme.
Ben çok da bir şey edeceğim de şimdi neyse.
Sister'ım, wonderful'um ama bak böyle olmuyor. En çok birlik beraberliğe ihtiyacımız olan bu dönemde vallahi bak olmuyor ya. Birazcık sakin, relax.
10 numara kanka, çok güzel. Bak iyi gidiyorsun ha. Harbiden çok güzel.
Oğlum bana bak. Sen böyle güzel müzel diyorsun da Bu Aybüke diğer tarafta bayağı bir faal. Hı? Berko sen emin misin bana oy vereceğinden? Ha?
Ya saçma saçma konuşma bu oğlum. O başka, bu başka. Aybüke de takılmaz zaten buna.
Diyorsun.
Yani takılmaz herhalde. Umarım takılmaz.
Ayrıca Berk de istediğine oy verebilir. Bu benimle ilişkisini etkilemez.
Hı hı. Yersen.
Tamam şöyle bir şey yapalım. Bu bulduğumuz sloganları, vaatleri hepsini ben bir kağıda yazayım. Yarın el ilanına bastıralım. Sınıfları tek tek dolaşıp dağıtırız.
Evet, kısa sürede yaparsak çok iyi olur çünkü bir günümüz var, herkese yetişmemiz lazım.
Tamam hallederim, 2 dakikalık iş ya.
Peki baban? Bu temsilci muhabbetlerini o önermiş. Şimdi senin aday olmadığını duyunca bozulmayacak mı sana?
Babam da bunu fark edecek sanıyorsun ha? Bence sen aşırı iyi niyetlisin be kanka. Neyse ben kahve alacağım. Bir şey isteyen?
Yok.
Eyvallah. İyi isteseniz de getirmeyecektim zaten.
<laughs> Ya hadi ya.
Ne oldu? İğne mi battı?
Evet de iyiyim. Bir şeyim yok.
O zaman paketleme bittiyse bu seçim toplantısını da bitirelim artık. Yarın erkenden görüşürüz.
Evet, duydun zilin sesini. Hadi toplantı bitmiştir.
Harika, bende araba var. Ben seni bırakırım.
Ha tamam öyle yapalım. Sen de yürümemiş olursun. Git yat hemen.
Ama Wonderful'ım böyle olmaz. Olmaz. Sen bir anda sevdiğini belli eden cümleler kullanırsan benim nefesim kesilir.
Ya sen heyecanlanıyor musun? Sen ben böyle konuşunca kötü mü oluyorsun?
Dikkatli gidin.
Eve varınca da mesaj atayım mı?
Niye?
Vardım diye.
Ha. At tabii ya. At at. At.
O zaman biz gidelim harika. Hadi görüşürüz yarın.
Çok güzel ya.
Kız senin bu hallerine iyi dayanıyor ha. İnatçıymış yani, bırakmadı.
Ya kızım bilerek yaptım sanki ha. Hem inatçı olacak tabii, azıcık çaba göreyim. Kaan'ı kıskandırmaya beni kullanırken iyiydi. Unutmadım bunu.
Ay Ömer'deki bu kin de bir devede var. Keçi miydi neydi o?
Teşekkür ederim Aybükeciğim, çok naziksin.
Rica ederim Ömerciğim.
Amcam ne yapıyor de?